Yürü. Koş. Koş. <laughs> Patito arkada kaldı. Çabuk. Gel. Gel. Bit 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 bit. Gel. <laughs> Ordu. Gel. Oğlum gelme lan öyle. Kola onu. Kola onu. Hadi yürü. Kola onu. Kola lan. Yakala onu, getir buraya. Tut tut. Tut, getir onu buraya. Tut. Tut lan. Tut abi, yakala, getir onu buraya. Ya yürü yürü yürü. Gel. Yürü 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 kola. Gel gel.